Sayın Mehmet Taytak, MHP Afyonkarahisar Milletvekili, altılı masanın altında PKK üstünde FETÖ var şeklinde bir eleştiri getirdi. Bu eleştiriye yönelik düşünceleriniz, değerlendirmeniz nedir efendim?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru. Sayın Taytak çok güzel söylemiş. Sayın Milletvekilimi her konuda takdir ederim. Bu hususta maalesef takdir edemiyorum. Özetle söylemek gerekirse kişi baktığı yerde ne görüyorsa onu görür. Şimdi bizim altılı masanın üstündeki altındakini görebiliyorsa meclisin içerisinde, kendisi şu anda milletvekilidir. Meclisin içerisindeki HDP'ye ne yapabiliyorlar acaba? Meclisin içerisindeki HDP'liler kırmızı arabaya binince bir şey söyleyebiliyorlar mı? Meclisin içerisindeki HDP'lilere veya AK Parti'nin içerisindeki HDP'lilere MHP olaraktan biraz durun, sizin milletvekilliğinizi düşürüyoruz, biz bu partiyi kapatıyoruz diyebiliyorlar mı? Ama kırmızı arabaya bindiriyorlar. Meclis başkanlığı vekilliği yaptırıyorlar. Vereyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bazı şeyler konuşulurken, basına kapalı alanlar konuşulurken kapılar kapatılır. Her yer kapatılır ve meclisin içerisine sağır ve dilsizler alınır. Oradaki konum çok gizli. Türkiye'nin meseleleri konuşulduğu için sağır ve dilsizler duymasın, görmesin, bilmesin diye hizmet ederken sağır ve dilsizler alınır. Peki HDP bu kadar altılı masanın yanında, üstünde, altında varsa, bu kadar Türkiye meselelerinin görüşüldüğü, çok gizli konumların görüşüldüğü, hala hala meclise dilsizlerin ve sağırların alındığı bir ortamda HDP'liler bunları duymuyorlar mı? Bunlardan saklı mı yapıyorlar? Onlarla beraber alıyorlar. Niye Taytak onlara bir şey diyemiyor da geliyor dışarıdan gazel okuyor? Başkasının ağzıyla konuşmaya gerek yok. Kendi ağzıyla, milliyetçi ağzıyla konuşsun. Dün milliyetçiler bu memlekette bir şey olduğu zaman gider beynine çökerlerdi. Bu Fransa'da, şurada, burada örnekleri çoktur. Beynine çökerlerdi, gereken dersi verirlerdi. Bugün niye veremiyorlar? Kime koltuk değneği olmaya çalışıyorlar? Milliyetçi Hareket Partisi'ni biz okul olarak biliriz. Milliyetçi olarak biliriz. Milliyetçi demek bu ülkenin âli menfaatlerini taşıyan insanlar demektir. Altına bakıyor. Nasıl görüyormuş altılı masanın altını? O zaman altılı masanın çok yakınında da görebiliyor demek ki. Çok yakınında olmasa altılı masanın altını göremez yani. Onun için Taytak iyi baksın.
Üstünde de FETÖ var dedi efendim.
Sayın vekilimi çok iyi tanırız biz. Üstündeki FETÖ'yü eğer arıyorsa mecliste arasın. Bugün AK Parti'nin destek verdiği, her şeyiyle beraber oldukları, her şeyine kefil oldukları bir partinin içerisinde kaç tane FETÖ'cü var? Bugün siyasilerin içerisindeki hangi FETÖ'cüye ne yapmışlar? Onun örneklerini versin, ondan sonra konuşma hakkını kazansın.
İlaveniz yoksa teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.